ELAZIĞ Belediye Başkanı Şahin ŞERİFOĞULLARI deprem sonrası Malatya'da kurtarma çalışmalarına katılan Elazığ İtfaiyesi personeliyle bir araya geldi. Başkan ŞERİFOĞULLARI, itfaiye personelimiz her zaman yüz akımız olmuştur dedi. ELAZIĞ Belediye Başkanı Şahin ŞERİFOĞULLARI, Kahramanmaraş merkezli iki büyük depremin ardından yıkımın yaşandığı Malatya'da arama kurtarma çalışmalarına katılarak yürüttükleri çalışmalarla enkaz altından yirmi sekiz vatandaşı sağ kurtaran ELAZIĞ Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü personeliyle bir araya geldi. ELAZIĞ Belediyesi İtfaiye Müdürü İbrahim Halil Başgün, depremin ilk anından itibaren talimatlar doğrultusunda deprem bölgesinde çalışmalara başladıklarını söyledi.
Başkanım zaten deprem olur olmaz sizin talimatınız doğrultusunda ben kriz merkezine gelirken Selim Bey'in başkanlığında da bütün arkadaşlarımızı itfaiyede topladık. Hazır halde emrinizi bekledik. Zaten hemen en kısa zamanda bize talimat verdiniz. Ekipleriniz Malatya'ya geçsinler. Malatya'da yıkım çok, yardım bekliyorlar. Biz hemen üç ekip, on sekiz uzman kurtarma elemanıyla, başında Selim Bey olmak şartıyla bütün kurtarmacılarımız Malatya'ya hareket ettiler. Daha sonra yine sizin emriniz doğrultusunda su tankı gönderdik. Kızılay'ın ihtiyacı vardı. üç kurtarma aracı bir de su tankeri olmak üzere dört ekiple e, olay yerine hareket ettik.
Başgün, yalnızca Malatya'da değil, aynı zamanda depremi yaşayan Elazığ'da da deprem sonrası çalışmalarının olduğunu aktardı.
Sadece Malatya'yla sınırlı kalmadık çünkü Elazığ da aynı zamanda bu depremi yaşadı. Zaten en büyük e, sorumluluk sizlerdeydi. Sayın Valimiz, sizler başta olmak üzere. Başkanım biz on sekiz yangına müdahale ettik. Ayın altısında depremden sonra. Bunun on beşi mesken, üçü de büyük iş yerleriydi. otuz beş mahsur kalma vardı başkanım. Vatandaşlar mahsur kalmışlardı. Bu otuz beş mahsur kalmayı arkadaşlarımız birebir olay yerine giderek müdahaleyi yaptılar. altı yatalak hasta vardı. Yine sizin talimatınızla ekiplerimizi yönlendirdik.
ELAZIĞ Belediye Başkanı Şahin ŞERİFOĞULLARI, İtfaiye Müdürlüğümüz bizim yüz akımız diyerek ekibe yaptıkları çalışmalardan dolayı teşekkür etti.
En hassas çalışan, en fedakarca çalışan birimlerimizin başında yine İtfaiye Müdürlüğü geldi. Biz her defasında ifade ediyoruz. Bizim İtfaiye Müdürlüğümüz, bizim yüz akımız. Yine bu Kahramanmaraş merkezli depremde de yüz akımız olmaya devam ettiniz. Bundan dolayı hepinizin emeğine, yüreğine sağlık. Ve Malatya Büyükşehir Belediyesi'nin özellikle e, İtfaiye Müdürlüğümüzün e, müdüründen bütün personellerine kadar e, defaten bizleri arayıp teşekkür etmesi bizleri hakikaten çok mutlu etti.
ŞERİFOĞULLARI depremde hızlı bir şekilde kararlar alıp ihtiyaç doğrultusunda ekiplerin sevkini gerçekleştirdiklerini söyledi.
E, tabii şehrimizde e, yıkım olmamasından dolayı e, Malatya'ya destek noktasında hızlı bir karar aldık ve ekiplerimizi Malatya'ya çıkardık. E, bu anlamda da Malatya'da e, çok güzel işler yaptınız. E, canların e, sağ bir şekilde kurtarılabilmesi adına büyük bir fedakarlık örneği gösterdiniz.
Başkan Şerifoğulları, iki bin yirmi yılında Elazığ'da meydana gelen depremin bugün bir şans olduğunu gördüklerini söyledi.
Tabii bizler iki bin yirmi yılında biliyorsunuz büyük bir afeti yaşadık. altı nokta sekiz şiddetindeki bir depremi yaşadık. E, o günkü depremi e, afet olarak görüyorduk ama ikinci bu Kahramanmaraş merkezli depremle birlikte e, o depremin bir afet olmadığı, bir rahmet olduğuna kanaat getirdik. E, niye rahmet olduğuna kanaat getirdik? Tabii e, o gün depremle birlikte e, şehrimizde bin yedi yüz binamızın yıkımını gerçekleştirdik. Ve şehrimize yirmi beş bin konut yapıldı ve dolayısıyla şehrimiz depreme daha dayanıklı iller arasında e, ön sıralara yerleşti. Burada yapmış olduğumuz e, doğru planlama, şehirdeki rezerv alanların tercihinin iyi yapılması, sağlam e, zeminlerde e, rezerv alanların belirlenmesi ve yirmi beş bin konutun yapılmasıyla birlikte bin yedi yüz binanın yıkılması da e, şehirde çok daha büyük yıkımın ve e, Allah korusun e, ölümcül vakaların önüne geçmesine sebep oldu.
Elazığ'ı hala depreme dayanıklı bir il olarak tanımlamadıklarını ifade eden Şerifoğulları, hasarlı binaların yıkımlarının yapılacağını söyledi.
İlimiz hala daha tam anlamıyla depreme e, hazırlıklı bir il olarak e, tanımlamıyoruz. E, biraz daha gayret etmemiz lazım. Bu depremle birlikte de ağır hasarlı binalarımızın tespitleri yapılıyor. İnşallah onların yıkımları gerçekleşecek. Onların yerine yeni konutlarımız yapılacak ve depreme daha dayanıklı bir il haline de inşallah geleceğiz.
Şerifoğulları ayrıca Elazığ'da olduğu gibi depremin ardından on ilde de konutların hızlı bir şekilde yapılacağını ifade etti.
Çok ciddi manada bir yıkım söz konusu. Bu e, yıkımları daha önceden de Elazığ'da da e, yapıldı. Konutlar yerine konuldu. E, hemşerilerimize teslimatları yapıldı. Çok kısa süre içerisinde, bir yıl içerisinde biz on bin konutumuzu hemşerilerimize dağıttık. İkinci yıl dolmadan yirmi bin üzerindeki konutlarımızın kurallarını çektik ve e, hemşerilerimize dağıtıp sağlıklı, güvenli konutlarında oturmalarını devletimiz sağladı. İnşallah bu diğer on ilde de yine devletimiz e, güçlü bir devlet olması hasebiyle Allah'ın izniyle zaten ihaleler de hızlı bir şekilde yapılmaya başlandı. Konutları hızlı bir şekilde yapacak ve vatandaşlarımıza te- teslim edecek.